Gece oldu. Dün iki kere gece oldu. Sonra çekildi. Rabbim ki kitabı dinledi. Ondan sonra aklıma gelmiyor. Kaldı böyle iki kere hayatımda görmediğim şeyler oldu. Allah'ım yaşamak güzel. Ama hazırlıksız ölmek çok kötü abi. En kese ben sonu inşallah yarabbim. Yaşasınız. Bize de dahil. Gerçekten kafamızı sevgide kaldırmamamız lazım. Şöyle bakıyorum. Yani cumadan cumaya namaz giden bir insan. Allah abi konuşmayın. Sözü şeyler güzelsin. Kendime geleyim. Beş vakit namaz var da başlayacağım. İnşallah, inşallah Yok başlayacağım abi. Yani beş vakit benim aldı on beş dakika. Yeah, ne öyle? Dün orada ben anladım ki sen sorulara bile cevap veremiyorsun abi. Yani soru işte ölüm bir anda geliyor bak. Bir anda. Soruları bilemedim yani. yani aklıma gelmiyor daha doğrusu. Üç, dördüncü aklıma gelmiyor sormadılar mı? Yani üstlere tamam. bildim Rabbim dedim Allah Celle Celaluhu. Kim sordu? Biliyor musun? Görüyor musun? Kimi sordu? Çok i̇şte, acayip. Acayip bir şey mi be? Rabbim kim? Dedim Allah Celle Celaluhu. Peygamberin Hz. Muhammed Mustafa benim İslam öbürü Son, son. Oh. Çok hareket etme, hareket etme. Bu kolun hareket ettikçe hıçkırık yapıyor. Hı, ne? Hadi. Yok, bizim değil.